Şu tavayı beğendim. Ama hiçbir yerde fiyat etiketini göremedim. Şimdi kasada şoklanmak istemem. Ben buraya ne almaya geldim? Yani bir mutfak masası bakmaya geldim. Bir de tuvalete, klozet fırçası, çöp kovası kadar. İşte masaya bakacağım. En önemlisi o. Şu an kafam o kadar dalgın ki unuttum ne alacağımı. Aa, ne güzelmiş. Bakın. Tam bir salata kasesi, güzelmiş. Şu kaseler çok güzelmiş ya. Bakın böyle. Bir de küçük boyu var böyle. Bunlar iki tanesi 379 TL. İkili satılıyor. Ondan aldım iki tane. Benim bugün makyajım ne güzel olmuş. Bir de bunun böyle düz kasesi falan yok mu ya? Böyle düz tabağı yani. Size soruyorum. Bakın ne var. Kahverengi tabak. Bu ara kahverengi eramdayım da ama yok, o kadar da değil. Şu çok güzel bir seriymiş bakın. 10 Bonat serisi. Şu an aklımdaki her şeyi aldım sayılır. Gidebiliriz. Buralar boşmuş. Hızlıca çıkmak istiyorum. Çok sıkıştım. Ikea'da gezmek iyi hoş da ay bir tane şey gördüm. Çok güzel böyle koltuğa çekme çalışma masası. Ama stoğu yoktu. Şimdi size aldıklarımı göstereyim. Hatta açalım, yerleştirelim. Aslında çok bir şey almadım. Ben şuraya masa bakmaya gittim de masa almaktan vazgeçtim ben. Eğer buraya masa koyarsam burası çok daralacak. Onun yerine küçük böyle bir çalışma masası gibi bir şey buldum. Tam çalışma masası da değil de böyle koltukta otururken önümüze çekebildiğimiz, bilgisayar koyabildiğimiz şeyler var ya. Bana öyle bir şey lazım burada. Eğer koca bir masa alırsam burası çok daralır. Aynamı kaldırmak zorunda kalırım. Aynamı kaldırmak istemiyorum. Ya da gerçi aynayı şuraya da alabilirim. Tam şu televizyon yanındaki duvara da alabilirim. Bilmiyorum, buraya yuvarlak bir masa güzel olur. Ben biraz araştırayım. Ikea'nın masası çok içime sinmedi. Aldıklarımı alırken zaten size genelde gösterdim. En çok da şunları beğendim. Hemen bunları açmak istiyorum.
Rengi çok hoş. Böyle tam böyle kemik rengi. İşte böyle. Bunları böyle kahvaltıda granola bilmem ne bir şeyler falan. Böyle salata falan bile yapar tek kendime yerim. Çünkü normal kaselere göre büyük. Burada tavam yoktu. Şöyle. Şu boyutta. Bunun fiyatı 1000 TL'ymiş. Kasada sordum. Orada hiçbir etiketini falan görememiştim. Sağlam. Hani burada kullanmazsam götürürüm, İzmir'de kullanırım. Ben kullanmazsam anneme veririm. Bir de daha önce Ikea'nın böyle ucuz şeylerin tavalarını aldığımda çok dandik çıktı. Hemen şuraları falan soyulmuştu. O yüzden dedim daha kaliteli bir şey alayım. Bunu aldım yani. Pipet aldım. Ben geçen neyi fark ettim biliyor musunuz? Burada matcha yaptım. Matcha yaptığımda böyle matcha'da süt var ya, ben bardaktan süt içemiyorum. İnanılmaz kokuyor bana her şey. Ama pipetle her şeyi daha rahat içiyorum. Böyle sütlü şeyleri özellikle. O yüzden pipetim yoktu bugün. Böyle bildiğiniz şöyle falan içtim matcha'yı yani. İçmek zorundayım diyorsunuz o matcha'yı ben. Çok inanılmaz metabolizmamı çalıştırıyor ama yani. Tamam, detay vermiyorum. Benim banyomda çöp var da misafirlerimin banyosunda çöp yok. Sonra çöpü mutfağa taşımak zorunda kalıyorlar. Çünkü diğer çöp burada. Bunu hemen bir şey takalım. Birazdan da havalimanına gideceğim. Çünkü Alp geliyor. Sonra ben onunla yüksek ihtimal dönerim. Haftaya falan <laughs> geri geleceğim ama çünkü çekimlerim var burada. Ama orada da işlerim var. Biraz orada durmam lazım. Bir haftaya falan herhalde en geç yine gelmiş olurum ben buraya. Bunu da şimdi diğer banyoya götürelim. Ben böyle git gel git gel yani. Geçen bir şey almış. İzlerken ben yoruldum git gellerine videoya. Ben artık çok alıştım İzmir İstanbul arası git gele. Bu arada çok da böyle o yolculuk bana çok iyi geliyor. Terapi gibi geliyor. Aa bunlar böyle aa çok güzelmiş bakın. Ay. Böyle ince şeylerle beni tavlayabilirsiniz bakın. Şekillerini görüyor musunuz? Bir tanesi kalp. Bir tanesi yıldız gibi böyle üçgen falan. Çok güzelmiş. Çok güzel bir ceket aldım. Bunu dün Ceren giymiş. Onun üstünde gördüm ve o kadar beğendim ki. Şöyle S beden. Tamam mı? Bir ceket. Şeyi böyle tüylü tüylü. Dokusu çok güzel. Çok hoşuma gitti. Bendeki S beden. Bunun online'da M bedeni vardı ama M almayın çünkü omuzları falan zaten hani büyük, kalıbı büyük, oversize eğer almayı düşünüyorsanız tam bedeninizi alabilirsiniz.
Günaydın. Çok güzel bir yere kahvaltıya geldik. Adı Hero. Şöyle göstereyim. Tam böyle Yeniköy'de deniz kenarı falan. Kahvaltısı ehti ama mekan acayip keyifliydi. Dün akşam en son Alp'i almaya gitmiştim. Sonrasında pek bir şey çekememiştim. Şimdi işte hemen direkt bir sabah kahvaltısına geldik beraber. Buraya böyle çay, kahve, tatlı falan yapmaya gelir. Kahvaltısı ortalamaydı dediğim gibi ama ambiyans mükemmel. Alp'le date'e çıktık, muhallebi yiyoruz. <laughs> Beni muhallebiciye getirdi. İzmir'e gelir gelmez bayılmışız, direkt uyumuşuz, saatlerdir uyuyoruz. Zaten Cevat Kelte gibi geldik. Yani şuraya bir fotoğraf koyacağım. Tam olarak o benim yani. Öyle göç ediyorum iller arası. Onları böyle taşı falan hiçbir şey açmadım bu arada. Valize direkt arka odaya attım. Yarın halledeceğim her şeyi. Sadece bir akşam dişlerimi fırçalamak için diş. Buraya ben bir diş fırçası bırakayım. Otomatik diş fırçasını her yere taşıyorum. Bir manuel bir diş fırçası alıp oraya koyabilirim. <laughs> Böyle bir manyaklık taş yapıyorum. Neyse, bir diş fırçamı almak için açarım en fazla. Ya da fırçalamam. Bugün yolda gelirken böyle hafif arabada yaptım makyajımı ve şeyi düşündüm. Dedim ki kız olmak ne kadar güzel ya. Instagram'dan da paylaştım. Düşünsenize böyle kafamızı dağıtacak işte incik boncuk böyle çok fazla şey var. Erkeklerin çok sıkıcı ya. Araba maraba yani. Bizim böyle kombinlerimiz var. Makyaj malzemelerimiz var. Saçımız, tokamız, takımız, küpemiz, kolyemiz, yüzüğümüz var. Araba maraba yani. Gerçi çok düzler ya. Biz daha öyle dikkatimizi verebileceğimiz güzel şeylerimiz var. İyi ki kadınız. İyi ki kızız. İyi ki varız ya. Vallahi. <laughs> Yolda bunu düşünüp Alp'e hep şey dedim. Sizin hiçbir şeyiniz yok ki. Siz sadece erkeksiniz falan. <laughs> Neyse. Şimdi kalkın bir üstümü falan değiştireyim. Hatta beraber gidelim. Benim böyle gündüz uykularından uyandığımda içimden bir canavar çıkıyor. Böyle çikolata mikolata yiyorum. Bir sürü şey yedim az önce, böyle abur cuburlar tıkıştırdım. Bonibon falan yedim. Soda içtim. Ama gündüz uykularından böyle şeker diye kalkıyorum. Bunu bir ChatGPT'ye soracağım bir ara. Neden böyle? Neyse.
Evde fazlaca ergenliğini geçirmiş 3 tane <laughs> muzum vardı. Onları şimdi şöyle ezdim ve diyorum ki banana bread yapayım. Bayağıdır yapmıyorum. Ve tamamen kalbimin sesini dinleyerek bir banana bread yapacağım. Böyle çikolata falan koyacağım. 2 yumurtam kalmış. Onları değerlendireceğim. Ve şu ketojenik beslendiğim dönemden bir dönem böyle şeker almıştım. Bu kalorisiz şeker diye geçiyor. Biraz bundan koyacağım. Şu kakaodan koyacağım. Tamamen sallamasyon. Güzel olursa açıklamaya yazarım.
You should hit me with a splash gun so I cool down. Won't you come on over? We can party till the sun's down. Baby, let me buy you a drink while we dance in a blink. I could go for some we too, we too, we too. Hey baby, if you're looking for some crazy, I tell you everybody's standing in a line for the water slide. You can come on over, we can take the roller coaster. And you know everybody's looking for a ride in the water slide.
Pişti mi acaba? Biraz fırında beklettim, böyle soğudu bayağı bir hatta. Ilık yani. Ve kalıbı şöyle açalım. Çok kabarmamış ama çok da hamurum yoktu zaten. Hani bunu yarısına kadar falan doldurmuşum. Bu kalıpla yapışmıyor falan. Güzel bir kalıp, seviyorum kendisini. Tadını merak ediyorum ama şu an yemek de istemiyorum. Çünkü yersem yemek yiyemem. Açımdan önce yemek yemek istiyorum. Çevireyim size şöyle. Oy, tipim. Ama şu kalıbı tekrar kapatayım. Dinlensin bu biraz. Bölmeden. Evet. Gözümün üstünde egzama çıktı. Bu böyle ara ara çıkıyor şu sol gözümde özellikle. Bugün de eczaneden hani gidip sordum ne kullanabilirim diye. Bunu önerdiler. Bioderma'nın Atoderm serisinden bir bu tarz egzamalara iyi geldiği söylenen bir krem aldım. Aslında kortizonlu krem kullanıyorum ara ara. Ama onu da çok uzun süre kullanmak iyi değil çünkü deriyi inceltiyor. O yüzden bunu bir süre deneyeyim dedim. Bakalım nasıl olacak. Mesela şu Caudalie'nin peeling etkili köpüğüyle yıkayalım. Bunu çok beğeniyorum bu arada. Bu Vino Perfect serisindeki bu gerçekten çok güzel bir ürün.
Başımın belası kahvelerim, başımın tatlı belası <laughs> kahküllerimi toplamam lazım. Bu arada kekin tadı çok güzel olmuştu akşam. Arkadaşlarımız vardı, çok çekemedim ama bayağı güzel olmuştu. Zaten yarısından fazlası bitti. Yarın sabah kahvaltıda sizinle tekrar tadına bakarız. Serum olarak Lancome'un şu Genifique serumunu kullanıyorum. Bunu çok seviyorum zaten. Çok sık Instagram'dan da paylaşıyorum. Gerçekten çok güzel bir serum. Bunun göz kremini de çok seviyorum ama bugün onu kullanmayacağız. Bunun içerisinde çok fazla prebiyotik var ve C vitamini de içeriyor. Özellikle ben böyle cildime lazer yaptığımda falan, yani lazer yaptırdığımda çok iyi geliyor. Çünkü cildi çok besleyen ve bariyerini güçlendiren bir serum. O yüzden çok seviyorum bunu. Bu bayağı büyük bir göz kremi. 100 ml. İlk defa bu kadar büyük boyutta bir göz kremi görüyorum. Normalde biliyorsunuz küçücük olurlar. 15 milim falan olurlar maksimum. Yani maksimum 30'u görürüz. Bakalım yapısı falan şu kadarcık aldım. Mineral yağlı bir göz kremi daha önce hiç kullanmadım diye hatırlıyorum. Bakalım. Nemlendirici olarak da Erborian'ın bu nemlendirici Centella içeren nemlendiricisini kullanacağım. Saçlarıma da yağımı süreyim. Bu yağ henüz çıkmadı. Neopria'nın yağı. Ben uzun süredir kendisine test ediyorum. Silikonsuz. Ben şimdi silikonsuz bir yağ çok yapmak istiyorum. Ama belki uçucu silikonla da deneyebiliriz. Bir uçucu silikon ham maddesi bekliyoruz yurt dışından. Eğer onunla denediğimizde istediğim gibi olursa aslında saçınıza uyguladığınızda silikon kaplayacak ve bir süre sonra saçınızda birikme yapmayacak ve uçucu silikon olduğu için gidecek. Silikon bir noktada saçı evet çok güzel koruyor falan ama saçta birikme de yapıyor eğer siz onu arındırmazsanız. O yüzden uçucu silikon ham maddesinin peşindeyim. <laughs> Silikon olduğunda daha böyle yağlanma hissi olmuyor ve saç çok yumuşuyor. Fakat işte silikonun artıları eksileri de var aslında. Uyumadan saçımı şöyle bir şeyle topluyorum. Bu tarz tokalar hem kırmıyor saçı hem de sabah saçım böyle şöyle kalkmıyorum. Özellikle saçlarımı yıkamayacaksam böyle yapıyorum. Gerçi yarın yıkayacağım. Yıkayıp köpüğümü kullanacağım. Bu da depoda kırılmış şu kapağı. Bunu kendime aldım o yüzden. Stokları o kadar az ki bu köpüğün. <laughs> Ben kendime iyi bir stok yaptım.
Özellikle saçlarınız ince telliyse, bakın hacimlendiremiyorsanız, havayla şekillendiriyorsanız saçlarınızı bir deneyin lütfen. Ama lütfen öncesinde saçlarınıza yağ kullanmayın. Duştan çıkın. Hatta duşta da maske, işte böyle yağ falan öncesinde de sürmeyin. Direkt bunu nemli saçınıza uygulayın. Islaklanmış saça ve öyle bir deneyin. Sizi seviyorum. Fitnat gözlümle uykuya gidiyorum. İyi geceler.
Saçma sapan duruyorlar. Ve
Tipim o kadar kötü ki. Yani evdeyim bugün. Full yapmam gereken işler var. Neopria'nın yağlarını yetiştirmeye çalışıyorum. Yani yeni yılda muhtemelen bunlar yetişir zaten. Şu an hani öyle bir yetiştirmeden bahsediyorum. Çünkü daha Sağlık Bakanlığı onayları falan alınacak. Ben şu an ürünü finishleme derdindeyim. Yani son haline getirmek istiyorum. Birkaç tane daha yurt dışından ham madde bekliyoruz. Ben kendimce hayal ettiğim bir tasarım var. Onu çizdim. Şimdi o ambalajı arayışa gireceğiz. İşte son bir ham maddeyi bulduktan sonra, getirdikten sonra onu finishlersek. Şu an elimde iki tane hatta numune var. Bir tanesi maske yağı, bir tanesi normal günlük kullanıma uygun yağ. Birazdan hatta maske yağı uygulayacağım. Çok az sabah uygulamışım çünkü duş alacağım. Duştan önce böyle uygulayıp bekliyorum ben. Öyle kahvemi içiyorum. Kekimi yedim. Sabah kahvaltıda 2 dilim kek yedim. Çok güzel oldu. Gerçekten hiç beklemiyordum bu kadar iyi olmasını. Ben çok beğendim. Öyle bugün genelde bilgisayar başında işlerim var. Ay. Biraz daha işlerimi burada tamamlayıp gidip bir duş alacağım. Makyaj falan çekmek istiyorum biraz. Genel olarak evdeyim yani dışarıda çok bir planım yok. Evde bilgisayar başında çalışacağım. Sizi seviyorum. Farklı bir şey yaparsam görüşürüz. Bu arada bu eşofman takımını çok beğendim. Beğendim. <laughs> Bunun linkini aşağıya açıklamaya eklerim. Ben de yeni aldım. Trendyol'dan aldım. Şöyle benim oturuş. <laughs> Benim oturuş, dilenci değilim oturuşu. Bunların da linkini eklerim. Ben S beden aldım. Böyle evde ve işte atıyorum dışarı çıktığımda falan rahat giyebileceğim bir şey istiyordum. Bu tam böyle istediğim gibi şöyle. Ben böyle niye küçülüyorum her oturduğum yerde? Ayaklarıma bakar mısınız duruşuna? Ayaklarıma krem sürdüm böyle ve çorap giydim. Çünkü ayaklarımda yine egzamamsı şeyler çıkıyor. Çok kaşınıyor. Yani benim bu kaşıntım ne olacak bilmiyorum. Gözümde de çıkıyor yine bir şeyler. Sabah direkt böyle halıya böyle haldır huldur sürtesim geliyor. Hani böyle rendelemek istiyorum ayaklarımı, anlatabildim mi? Öyle bir acı. O yüzden krem sürdüm ellemeyeyim diye. Şimdi işlerimi bitirip duşa gireceğim. Görüşürüz.
Bak ben böyle oturup kendi başıma daldığımda hayatı sorgulamaya başlıyorum. Niye varız? Neden varız? Amacımız ne falan. O yüzden ben hemen işlerime dönüyorum. Böyle dalmalar falan bana hiç iyi gelmiyor. Sonra hemen duşuma girip çalışmaya, böyle kendimi doldurmazsam burada böyle akşama kadar oturur düşünürüm. Düşün düşün yani Sokrates.
The real Bobby and the real sound. And I say to the officer, I had to eventually take matters into my own hands. I immediately started a medical practitioner.
Ağzım açık şekilde bu filmi izliyorum.
I was underage at this time, like, that is sickening.
Bunu kesinlikle izleyin. Çok enteresan.
Follow your dreams. Yeah.
Günaydın. Bugün buraya halı bakmaya gideceğim. O yüzden <laughs> yerlerde sürünüyorum şu an. Şöyle şurası 1.97 eni yani. Şimdi boyunu ölçeceğim. Buraya beyaz bir halı almak istiyorum. Ölçelim bakalım. 3.60 3.60 3.50 de olur. 3.40 da olur. Yani şurası 60 santim. Şurayı bir daha ölçelim. Şimdi bir Ikea'ya gideceğim. Ikea'da beyaz bir halı var. Beğendim. Böyle halı flex tarzı, shaggy tarzı, shaggy halı diye geçiyor onlar sanırım. Oradan bir halı beğendim ama ölçülerini hiç hatırlamıyorum. Buraya olmayabilir de. Bakalım bir gidip onu halledelim. Bugün şu işi çözeyim istiyor. Şuraya da ufak böyle bir ayaklı askı gibi bir şey alacağım. Onun da ölçüsüne bakalım. Şurası bakın. Şöyle bir boşluğum var. Buraya böyle ayaklı bir askı gibi bir şey düşündüm. Şu kapağı çok kullanmıyorum. Yani burayı çok açmıyorum. Yaklaşık ölçüsünü alsam yeterli. O da 50 santim oluyor. Müthiş. Bu ceketi hatırlarsınız <laughs> hikayesine. H&M'den vitrinden gidip gelip tırtık yapıp düşürdüğüm o ceket. Medium. Bunu eğer almayı düşünenler varsa bulursanız mutlaka bir beden küçük, hatta tam bedeninizi alın. Ben medium buldum. Medium aldım ama S olsa daha iyi olurdu hatta yani. Çünkü uzun bayağı boyu. Şöyle. Eğer sıcak olursa çıkartırım. İçimde de şöyle bir siyah takım var. Aradığım tarz halı bulamadım. Şöyle halı arıyordum. Bunda da koyu renk var. Açık renk yok. Açık renk olanda da benim istediğim ölçü yok. Halıyı zorlamaya gerek yok. En iyisi buradan çıkalım, başka bir halı bulurum. Bir de böyle kolay toplanabilen bir şey istiyordum. Şu mesela çok iyi. Böyle şey gibi. Kilim gibi ama rengi koyu. Açık renk yokmuş. Açık renk istedim ben bir tane de yok. Kız çok ağır. Hiç bunu düşünmemiştim. Niye bu kadar ağır yapıyorsunuz? Biz de taşıyoruz bu şeyleri. İkiye bölün kutuları.
Şu arabadan aldım. Ustalığa bakın şimdi, bunu bunun altına doğru koyacağım ve çekeceğim. Ama size de bir yandan çekmem lazım. Yaptım. <laughs> Şimdi şu küçük ıvır zıvırları da bunun üstüne koyalım. Şu ayağımı vurdum ama. Şimdi ayağım çürüyecek, mosmor olacak. Tam gördü ya. Çok utandım. <laughs> Rezalet. <laughs> Deli. Aman selfie yapacağım. Yeter. Yeterince rezil olduğumuza göre gidebiliriz. <laughs> Neyse şimdi bunu arabaya nasıl taşıyacağız? O challenge başlasın. Artık biri acır da belki <laughs> yardım eder. Vallahi başardık. Şimdi buraya, tam şu araya böyle cam vitrin gibi bir şey aldım. Hiç aslında bu tarz bir şey almayı düşünmedim. Daha çok böyle askı gibi bir şey alacaktım. Taşırken biraz zorlandım. Ama başardım. İyi insanlar iyi ki var. <laughs> Arabaya koyarken biraz zorlanacaktım. Korkuyordum. Allah'tan bir tane beyefendi vardı ve dedi ki yardım ister misiniz? Evet dedim, evet. <laughs> Sonra o sağ olsun yardım etti ve direkt arabaya taşıdık. İnşallah ben bunu kırmadan getirmişimdir. Halıda bir tane halıcı vardı. Gittim baktım. Fakat hazır ölçü tutmuyorlarmış. Yani hazır olanların hepsi benim ölçümden çok çok küçüktü. Onun da siparişini vereceğim. Şimdi tekrar bir ölçeceğim. Emin olamadım ölçüden. Sonrasında siparişini vereceğim ama yüksek ihtimal bir hafta sonra falan gelecek. Araya 29 Ekim falan gireceği için haftaya kalacakmış. 16 adımmış.
I watch you as you drive. Do you know I'm looking? And I can't help but smile. Do you know how much I love you? You put my favorite song on. I put my feet up. And we just sing along. And I can't help.
Şöyle araya koydum. Birazcık zorladı beni şu camları takmak, daha doğrusu şuradaki şeyleri takmak. Ama yaptık.
Ikea'nın bu mumları yak yak bitmiyor. Bu arada şu çakmak Tchibo'dan almıştım. Bakın şöyle şarjlı, elektrikli gibi yani. Çok güzel ama bayağıdır stoğu gelmiyor. Gelse bir tane daha almak istiyorum. Bayağıdır yakalayamadım. Bunlar da geçen sene almıştık, hatırlıyor musunuz bu mumları Ikea'dan? O mumlar hala bitmedi. Şimdi arkadaşlarımız geliyor, böyle bir hamburger gecesi yapacağız. Dışarıdan sipariş verdik. Onlar gelince yemeğe başlarız. Daha gelmedi. Onlar varken çok çekemiyorum çünkü herkes çok çıkmak istemiyor. Ben de rahat edemiyorum. Utanıyorum. Ay, yoruldum.
Just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time, don't you know that I would? 'Cause I'm just loving this moment. Can we stay here forever? Forever. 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 I watch you as you sleep. You don't know I'm.